Ayak seslerini duyuyor musun? Bir gelen var. Dağarcığında neler saklı bir bilsen. Toklukla, sağlıkla, kardeşlikle dolu cepleri. Hayatın mavişliği onda hep. Çilli gök, Aynalıkavak, Balıklı ova, Çalgı-çağnak hep onda. Kapını çalsın mı istiyorsun şimdi? Bedavadan olmaz. Öyle yağma yok. Hele biraz güven yığ içine. Biraz yaşamak sevinci kuşan. Çalışmak gücüne bir şeyler ekle. Bir tutam aşk aydınlığı bul, buluştur. Şurana bir eksilmez umut döşe. Ondan sonra yak cigaranı. Bacak bacak üstüne at. Kendi malınmış gibi bekle.